Sevdiklerinize seve seve ikram edebileceğiniz kuş yuvası kurabiye. Malzemeler: 1 paket teremyağ ya da margarin, 1 adet vanilya, 1 yumurtanın sarısı, 2 yemek kaşığı pudra şekeri, 2 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı kakao ve aldığı kadar un. Üzeri için pişmaniye, badem şekeri ve şekil vermek için sarımsak ezici aparatı. Eğer bu aparatınız yoksa pet şişenin kapağını yeteri kadar delip aynı şekli verebilirsiniz. Oda sıcaklığındaki tüm malzemeyi karıştıralım. Kakaoyu en son ekleyelim hamurumuzun yarısına. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edelim. Hamurumuza unu kontrollü bir şekilde ilave edelim. Çok fazla katı bir hamur olmasın çünkü aparattan sıkması çok zor olacaktır katı hamurun. Hafif cıvık olsun, sıkılabilir kıvamda bir hamur elde edelim. Hamurumuz şekil vermek için hazır. Eğer hamurunuzun sert olduğunu düşünüyorsanız biraz sıvı yağ ilavesiyle yumuşak hale getirebilirsiniz. Aparatımızın içine hamurumuzu yerleştirelim ve bastıralım, kuş yuvası şeklini verelim. Ortalarına da parmak yardımıyla oyuk oluşturalım bastırarak. Kurabiyelerimizi önceden ısıttığımız fırınımızda yeteri kadar pişirelim. Bu ölçülerden yaklaşık 20 adet kuş yuvası kurabiye elde edebilirsiniz. 180 derecede alt üst ayarda ısınmış fırında yeteri kadar pişirelim. Kurabiyelerimiz pişti. Şimdi servis zamanı. Üzerlerine pişmaniye ve badem şekeri ekleyerek servis edebiliriz. Kuş yuvası kurabiyelerimiz servise hazır. Afiyet olsun. Kuş yuvası kurabiye ile sofralarınızı, çay saatlerinizi, misafir menülerinizi ve kahve anlarınızı şenlendirebilir, misafirlerinize harika bir görsel şölen sunabilirsiniz.